Uygulamada alan düzenlemesi yapmanın adımlarına göz atalım. Birinci adım, telefonunuzdan Mi Home uygulamasını açın. İkinci adım, harita yönetimi bölümünü seçin ve ardından alan düzenleyici kısmına dokunun. Üçüncü adım, bu sekmede odaları birleştirebilir, yeniden adlandırabilir veya bölebilirsiniz. Sanal duvar kısıtlı alan kurulumlarını nasıl yaparsınız? Birinci adım, harita yönetimi bölümünü seçin ve sanal duvar kısıtlı alan kısmına dokunun. İkinci adım, sanal duvar ekle, kısıtlı alan ve paspas yapılmayacak alan seçeneklerini de kullanabilirsiniz. Seçili bir noktayı nasıl temizlersiniz? Harita yönetimi bölümünü seçtikten sonra seçili nokta temizliği kısmına basın. Ardından istediğiniz yeri haritadan seçip başlat öğesine dokunun. Alan temizleme özelliğini aktif hale nasıl getirirsiniz? Birinci adım, harita yönetimi bölümünü seçin, ardından alan temizleme öğesine dokunun. İkinci adım, temizlenmesini istediğiniz alanı haritada seçin ve başlat öğesine dokunun.